Arkadaşlar size e, şu e, bölümü de devamını da şöyle söylemek istiyorum. Bakın şu güzelliğe bakın. Şuradaki güvercinlere bakın. Güvercinler geliyor burada yem yiyor, dolaşıyor, uçuyor. Ee, o kadar bir rahatlatıcı bir şey ki sanki mezarlığa gelmedin. Yani kendini yani farklı bir park alanına gelmiş gibi hissediyorsun. Ve bizler böyle gördüğümüz için de ülkemize geldiğimiz zaman böyle davranılmadığı zaman, görmediğimiz zaman gerçekten üzülüyoruz. Çünkü bizler burada gerçekten samimi söylüyorum daha saf yetişiyoruz. Her şeyin kurnazlığını pek, belki bilmiyoruz. E, bizi belki e, farklı algılayabiliyorlar. Örnek veriyorum, bir şeye para harcarız, bir şey yaparız. Biz öyleyiz. Biz hep bir şeyler harcayabilme. Niye? Çünkü birilerini mutlu etme derdindeyiz. Ama biz yaparken belki bize diyorlar yani ya enayi diyorlar. Olabilir diyebilirler. Desinler de sorun değil. Biz böyle gördüğümüz için böyleyiz. Burada bir cana biz kıyamayız. Çünkü bize öyle gösterdiler. Ve biz öyle gördük, öyle gidiyoruz. Özellikle bizim en büyük avantajımız bir de şu var. İslamiyet'te hiçbir canlıya zarar vermek. Şu an bütün güvercinler etrafımda. Yani şöyle şu şu ne kadar güzel bir atmosfer ya. Yani sizleri seviyorum. Ben Yüksel Seçkin. İnşallah daha güzel videolarda beraber olacağız. Ama amacımız dediğimiz gibi bizler kendimizi anlatmak değil, bizler gurbetçiyi anlatmak. Gurbetçinin ne yaptığını, gezdiğini, dolaştığını, çalıştığını, ne kazanabildiğini, ne kazanamadığını, ne kaybettiğini. Çünkü bizler her zaman burada kazanıyor gibi görüyorsunuz ama kaybettiğimiz çok şeyler de var. Mesela bir dahaki videolarda hapishane göstereceğim. Hapishanedeki gençlerimizi, onları nasıl orada kaybettiklerimizi. Çünkü geri adaptasyon çok zor. Ailelerin yıkılması, yani her şeyde güzellik değil. Onun için e, gurbetçileri fazla da üzmeyin. Çünkü gurbetçilerin yaşantısı sadece oraya gelip para harcamak değil. Ben Yüksel Seçkin, sizleri seviyorum.